Siz de her gün 100 defa salatü selam getirin. Bu bir. Resulullah'ı sevmenin kalbinde hasıl olmasının bir sebebi budur. İkinci sebebi, konferansta da söylediğimiz gibi muhabbet marifetten sonra olur. İnsan bilmediği şeyi sevmez. Bilip de
İmanlılar en çok Tanrı'yı sever arkadaşlar. Bununla ilgili güzel bir ayetimiz var. Bakara suresi 165. ayette. Bir üstündeki ayette göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanların yararı için okyanusta akıp giden gemilerden bahsediyor. Tanrı'nın gökten indirdiği sudan bahsediyor. Yani Rabbimizin bizlere sağladığı rızıklardan, nimetlerden, lütuflardan bahsediyor. Sonraki ayette, şimdi okuyacağım 265'te yine de bazı insanlar Tanrı'ya rakip olacak putlar oluştururlar ve onları sanki onlar Tanrı'ymış gibi severler. Tanrı'nın yanına bir put oluşturuyorlar ve sanki seni yaratan, başlatan, sana rızık sağlayan oymuş gibi onu seviyorsun. Alimin olabilir, şeyhin olabilir. Hristiyanların yaptığı gibi İsa'yı mesela gece gündüz anarsın, onu düşünürsün. Bu gibi örneklerimiz var arkadaşlar. Ayet şu şekilde devam ediyor. İman edenler ise en çok Tanrı'yı severler. Bizler gece gündüz Rabbimizi anarız. Sadece ona övgüler sunarız. Çünkü bizi yaratan, başlatan, tasarlayan tek Rabbimiz var bizim. Sadece Tanrı'ya tapın, sadece onu anın. Gece gündüz, sabah uyanmanızdan akşam gece yatışınıza kadar sadece aklınızda Rabbiniz olsun. Ki Muhammed Nebi de bunu yaptı arkadaşlar. Beni anın, gece gündüz bana selavat getirin demedi. Ama maalesef şeytan insanları kandırıyor. Allah'ın yanına böyle Rabbimizi göndermiş olduğu şerefli elçileri putlaştırıyor arkadaşlar. Bizler bizi yaratana, bizi başlatana, bizi tasarlayana, bize rızık sağlayana tapıyoruz arkadaşlar. Ve sadece onu yüceltiyoruz. Ve sadece ona övgüler sunuyoruz. Namazımızda, zikirlerimizde, her anımızda, zihnimizde sadece bir ve tek olan alemlerin Rabbi Yüce Allah var arkadaşlar. Sizlerin de Rabbi eğer Allah'sa bu şekilde olması gerekiyor. En çok Allah'ı sevmeniz gerekiyor. Esenlikler diliyorum.